Umarım döndüğümüzde oteli yerinde buluruz. Yani fazla geç kalmasak iyi olur.
Bence bir şey olmaz. Görkem zaten idareyi ele almış. Yanında Nehir de var. Sorun çıkmaz yani.
Bütün bunları sen mi planladın?
Neyi ben mi planladım?
Yani işte dünden beri beraberiz ya. Alper'le Melisa da mı işin içinde yoksa?
Ben hala neyle suçladığını anlamadım ya.
Tamam, daha açık sorayım o zaman. Bizi baş başa bırakmak için herkesi nasıl ikna ettin?
Ben bunu senin yaptığını sanıyordum.
<laughs> Ben mi? Bir kere bu plan benlik falan değil. Ya ben bir plan yapmış olsaydım eğer yorgunluktan bayılana kadar çalıştırmazdım.
Ben sana dedim istiyorsan kalmayabilirsin diye. Ayrıca ben yapsam ben de daha güzelini yapardım planı.
Ha, neymiş senin yapacağın plan?
Bisiklet mesela.
O sayılmaz bir kere, bisiklet benim fikrimdi.
Mutlu musun peki?
Zorba?
Geldim. Ah hoş geldin Poyraz, hoş geldin Haziran. Hadi içeri geç.
Yok babaanne girmeyeceğiz. Bisikletleri almaya geldik, çıkacağız hemen.
Hangi bisikletleri?
Ya Alper'le benim bisikletler var ya, depoya kaldırmıştık.
Yok artık, kaç senedir onlar orada kilitli, bir işe yaramaz.
Ya bir şey olmaz, ben bakarım şimdi. Depoda değil mi?
Depoda yavrum, kapısı açık.
Tamam.
Biz de seninle şöyle baş başa sohbet edelim. Ha? Hadi gel.
Olur.
Bunlardan hiçbir şey olmaz ki. Söylüyorum ama inanmıyor deli çocuk. Sen nasılsın?
Daha iyiyim sağ olun. Yani hatta şaşırıyorum bu duruma. Fazla alışmayayım diyorum. Böyle her an bir şey olacakmış gibi geliyor.
İkiniz de o kadar korkunç şeyler yaşadınız ki. Yani başına gelebilecek şeylerden korkman o yüzden. Ama geçmişi bırak artık. O zaman iyi değildin, korkuyordun. Peki şimdi?
Bazen böyle her şey yolunda gitmesini istiyorum. Çünkü bozulursa üzüleceğim biliyorum. Mesela bugün. Bugün hiç bitmesin. Yani eğer biterse bir daha böyle bir gün yaşayacak mıyım bilmiyorum. Şimdi içimde böyle korkular var işte.
Ay canım. Biliyorsun bizim de aramızda bazı sorunlar olmuştu. Bu birbirimizi iyi tanımadığımız için ve ikimizin de Poyraz'ı çok sevdiğimiz için oldu. Bana güvenebilirsen seni de en az Poyraz kadar koruyacağıma emin olabilirsin.
<laughs> Nasıl yani?
Hadi atla.
Bunlara mı bineceğiz?
Ne sandın?
Ya saçmalama, bunlarla otele kadar bile gidemeyiz, yolda kalırız.
Ha, sen şimdiden korktun yani, yarışı bırakıyorsun.
Asla.
Hadi. Babaanne arabayı almaya geleceğim ben, tamam.
Poyraz, bir uğra seninle konuşalım.
Aliye teyze görüşürüz.
Güle güle yavrum, dikkatli git.
Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok ama sen bir gel.
Tamam, arabayı almaya gelince konuşalım.
Tamam hadi dikkatli gidin.
Tamam.
Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş onunla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.
Sana söylemiştim ya. Sana söylemiştim ben olacağı. Şimdi otele kadar yürümek zorundayım.
Ya inat etme, gel işte, alırım ben bisikleti sonra.
Hayatta olmaz, tamam mı? Ya ben otele kadar hem nasıl yürüyeceğim? Bir de oteldeki karmaşayı düşünebiliyor musun sen?
Ya bak merak etme, düşürmeyeceğim ben seni. Ha? Gel bak. Ver bisikleti. Ver. Ah. Gel bakalım. Gel güven bana ya.
Dikkatli ol, tamam mı ama?
Tamam gel.
Dur bekle.
Hazır mısın?
Hayır, değilim.
Şimdi?
Yok, yine değil. Hazırım.
Kolay gelsin babaanne.
Sağ ol yavrum. Yüzüğü vermedin mi?
Yok. Denedim ama...
Hayır mı dedi?
Yok hayır falan demedi. Ben soramadım.
Daha önce sormuştun. Bu kadar zor mu?
Ya babaanne daha önce sordum da böyle olaylar yaşamadık ki. Yani korkuyor mu diye düşündüm. Aslında güçlü bir kız, korkmuyor, iyi de görünüyor da. Ne bileyim ben nasıl soracağım bilmiyorum galiba. Bugün otelde sormayı denedim, bahçede sormayı denedim. Olmadı.
Bu yüzüğü sana verdim çünkü bunun bir hikayesi var.
Hiç anlatmadın ki babaanne, ne hikayesi?
Anlatmadım çünkü bu yüzük artık başka bir hikayeyi taşıyacak evladım. Senin ve Haziran'ın, yani Poyraz'la Haziran'ın hikayesini taşıyacak. Eğer Haziran bunu bilseydi belki takmayı kabul ederdi. Hı?
Sağ ol babaanne.
<laughs> Gidiyor musun?
Gidiyorum, ararım ben seni.
Tamam hadi.
Alper, acil konuşmamız lazım.